Selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara Elmadağ'da bulunan Game Arena İnternet Cafe PlayStation salonunun açılışını yapacaklar. Açılıştan önce biz kurulumumuzu tamamladık. Şimdi girelim. Açılış için kurdeleler hazırlandı. Saat 1'de kafe açılacak. Tabi burada koltuklar falan vardı. Açış nedeniyle kaldırıldı. Ön tarafında PlayStation'lar var 4 tane. PlayStation 5 var. Bu şekilde. Gayet güzel bir kafe. Sıfırdan açılıyor. 2 gündür uğraşıyoruz. Oyun arşivi kopyala şu bu. Bayağı bir emek verildi kafeye. Ustalar geliyor, ustalar gidiyor. Neyse. Göstereyim masaüstünden. İlk önce içeriği göstereyim. Ana makine laptop koyduk. Yiyecek içecek tarafları. PlayStation oyunları burada. Yaklaşık 10 tane, kaç tane PlayStation var? 10 tane PlayStation var bu kafede. Yeme içme bölümü var. Bizim kendi işimizle alakalı bölüme geçelim. Bilgisayarların özellikleri. Bilgisayarlar 180 Hz Samsung monitörler var, düz monitörler. Ekran kartları RX 5700 XT ekran kartları, Ryzen 5500 16 GB RAM, A520 boardlar var bu şekilde. Windows olarak 3 tane Windows versiyonu yaptık. Windows 10'un 3 tane versiyonunu yaptık. Server'da neler var? Server'da da 12. nesil i5 işlemci, 32 GB RAM, 8 TB oyun arşivi, 2 TB M2 var. Switch'imizi de karşıya şey yaptık. Bu şekilde. Şimdi klavyeler, mouse'lar böyle oyuncu klavyesi, mouse'u. Ne kullanmışlar? Valorant için özel klavye almışlar. Mouse'larda MSI'nin mouse'ları var. Koltuklar desen X-Ranger koltuklar var. Bu şekilde. Neyse. Ben şimdi bilgisayarın birine oturayım. Neler yaptık, neler ettik birlikte inceleyelim. Gerçi içeriği de göstereyim. İçerisi de diğer tarafı. Bu şekilde. Çalışmamızı tamamladık. Bekleme ekranımız da bu şekilde. Klasik bir bekleme ekranı yaptım. Game Arena PlayStation diye. Bu şekilde. Şimdi masaüstümüzü gösterip videoyu sonlandıracağım. Özellikleri söyledik. Şimdi mousepad'ler falan RGB'li mousepad almışlar. Güzel. Kafe güzel. Şimdi ilk önce kurduğumuz sistemin özelliklerini göstereyim. Bilgisayarımızda RX 5516 GB RAM, AMD Radeon RX 5700 XT 8 GB ekran kartları, 16 GB RAM var. Bu şekilde bilgisayarlar. Sürüm olarak Windows 10'un Home ve Pro sürümlerini kullandık. Bu şekilde.
Masaüstümüz imajı yaklaşık 3-4 gün önce hazırladık. Bu şekilde arka planlar değişiyor. Neyse. Asıl işimize gelelim. Kafeye GTA 5'in güzel bir GTA 5 versiyonu attık. Bir tanesini hem GTA 5'i açayım, onu göstereyim. Tamam. Orada açıla dursun. Şu şekilde. GTA 5 açıla dursun. Biz de burada ekran neler yaptık neler ettik onları bir göstereyim. Şimdi kafeye üçgen oyun arşivi kurduk. Bu şekilde. Oyun kayıt sistemi var bilgisayarlarda. Masaüstlerimiz bu şekilde. Yaklaşık 500 tane oyun var. Çünkü 8 TB oyun arşivi var. 2 TB de online oyun arşivi var. Online oyunlar bu şekilde. Yaklaşık 50 tane online oyun attık kafeye. Multiplayer oyunlar bu şekilde. Kafede oynanacak tipte oyunlar attık. Biraz sistem light oldu. Çünkü 8 TB, normalde üçgen oyun arşivi 18 TB benim kendi arşivim ama elimizdeki diskle bu kadar yapabildik. Ama ileride kafeci arkadaş yeni disk alır bize yollarsa yeni oyun arşivini çeker göndeririz. Takar sistemine. Co-op oyunları gösteriyorum. Left 4 Dead tarzı zombili co-op oyunlar da bu şekilde. Burada birinci şahıs oyunlar bu şekilde. Aksiyon macera oyunları bu şekilde. Spor oyunları, yarış oyunları bu şekilde. Korku tarzı oyunlar bu şekilde. Hazır oyun arşivi tercih ettiler arkadaşlar. Ona göre zaten o üçgen oyunları güzel. Multiplayer'larda sorun yok. Strateji oyunları bu şekilde. Otobüs, uçak, havada hayatta kalma simülasyonları, tır oyunları filan. Küçük oyunlar. Çocukların önce tarzda küçük oyunlar. Tüm oyunları göstereyim.